Arkadaşlar bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Hadi oynamaya başlayalım Byron amcamızla. Ping.
Potential satisfaction guaranteed.
Iner miyiz arkadaşlar?
Run, run!
Evet. Arkadaşlar bazı uyandık arkadaşlar. Arkadaşlar bu em çok zor işte. Bu em bizim ultisi çok kötü yandırıyor. Ems kötü.
Sign here with your life.
Emz'e çok dikkat edin arkadaşlar. Emz yakıyor. Al şunu Emz.
Enjoy your
Hmm, öldürdük. Hmm, hmm. Böyle atamazsın ki. Ha, evet. Süper ultimiz öldürdü. Ama Emz de bizi öldürdü.
The reptiles are growing restless.
Ay Amber. Yanlış dedim. Amber'e çok dikkat edin. Amber yakıyor dediğim gibi arkadaşlar.
Run, run as fast as you can.
Hayır hayır Poco. Oh. Al lan şunu Poco. Hmm. Can doldurdu ya. Al. Can, can bastım. Can.
Run as fast as you can.
Arkadaş, takım arkadaşıma can bastım. Ay, hiçbir işe yaramadı. Neyse bizim can basma görevimiz vardı. Biz can basacağım. O yüzden ben can basacağım. Tank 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 tank. Tank tank tank. Can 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 al can al can al. Arkadaşımla arkadaşlarıma hem can vermek iyi. Dan dan dan. Al arkadaşım. Hmm. Ay yanlış yere gittim. Poco benim sandım. Dan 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 dan. Gol yedik ya. Arkadaşlar Poco, şu Amber'le Poco çok fena.
The reptiles are growing restless.
Ben şunla şöyle vurayım. Öl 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 öl. Ya yanlış yere atıp duruyorum. Kaybettik arkadaşlar. Çok zor çok.
Sign here with your life.
Şimdi de Şimdi de bir bu haritayı oynayalım. Şimdi de tek hesaplaşma oynayalım Byron amcamızla. Bakalım Byron amcamız tek hesaplaşmada birinci olabilecek mi?
Reptiles are growing restless.
Hızlıca kutuları alalım da. Ben o karı öldürmek istiyorum. Alayım şu kutuyu. Tamamdır. Lan kar. İşim bitti lan senin. Yok ya da ben o, ona bir şey yapmayacağım. Ay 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 hocam. Hocam vurmayın vurmayın vurmayın. Ka ya nasıl? Arkadaşlar çok zor.
Time to seal the deal.
Bakalım ne var? On elmas. Bakalım mega kutudan karakter çıkacak mı? Arkadaşlar kara, e, karakter ta, e, ben size videonun sonunda bir tane karakter çıkartma taktiği de göstereceğim.
Try some snake oil extract.
Bunu yeni öğrendim. Sizinle beraber bakalım işe yarıyor mu? Videonun sonunda bakalım. Anlamadım. Hmm, ben burada pusacağım. Şuraya gideyim de pusayım. Allah, Daryl pusuyormuş. Daryl git. Tamam, burada pusalım. Arkadaşlar. Sanki burada birisi pusuyor. Lan ben de geldim oraya. Ben de geleceğim, ben de geleceğim. Aa. Byron zehrine herkes ölür. Dan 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 dan. Öleceksin Poco. Öleceksin. Canım çok az kaldı. Poco'dan daha az şu an canım. Arkadaşlar Poco da çok güçlü. Allah. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bir zehirli de ölürsün.
Try my latest.
Bir zehirli canım var. Allah aşkına. Gelip beni öldürmeye çalışıyorsun.
I am swimming in weak sauce. Potential satisfaction guaranteed.
Bakalım bu maçı kazanabilecek miyiz?
Potential satisfaction guaranteed.
Az önceki gibi birinci olabilecek miyiz? Lan Gale. Aa, böyle vururum.
You will pay for that.
Mm-mm. Allah git lan şuradan. Git git. Aa, böyle zehirlerim adamı.
Hoppala. Hmm. Tara gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni öldüreceğim lan Tara. Tara işin bitti lan senin.
Fast as you can.
Bu kutuyu alayım. Göreceksin lan sen gününü Tara. Away the sound. Oy, bu yine Brawl Pass'teki karakteri nasıl aldı bu? Allah Allah. Öldüm ben. Öldüm, öldüm, öldüm. Ölmedim. Öldüm. Hmm. Ama ben de öldürdüm. İyiydik.
The reptiles are growing restless.
Bakalım yapabil alabilecek miyiz mega kutuyu? Sutuyu falan, mega kutu falan, su sutu gelecek mi? Uy. Allah Allah. Abi sen nasıl bu kadar fazla vuruyorsun? Zehirlerim adamı. Oy öldür. Ne? Dokuzuncu olduk be. Onuncu olsaydık bari.
With your life.
Dokuzuncu olurdu. Onuncu alana da. Daha önce gelseydi keşke.
The reptiles are growing restless.
Kutu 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 kutu. Al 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 al. Kutu. Byron'un zihnine hiç kimse karşılık veremez. Kutu kutu kutu. Brock. Git lan buradan Brock. Ulan Brock ya. Ulan Brock. Ulan Brock. Uy. Ne vuruyorsun lan Brock? Ne vuruyorsun lan Brock? Hmm. Hmm. Ne vuruyorsun Brock? Ne vuruyorsun Allah'ım yarabbim? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun Allah'ım yarabbim? Byron zehirlendin zaten. Ölmeden beni de öldürecekmiş. Senin Byron'u öldürmen imkansız. Ya gel lan buraya. Bu da arkadaşlar bu Poco nasıl bir Poco benden kaçıyor. Korkuyorsun sen benden değil mi? Adam arkadaşlar bu öldün ki sen orada şimdi. He? Şimdi sen orada öldün ki. Şimdi sen öldün. Öldün sen şimdi. Hoppa. Öldün. Ne olacak? Hmm, hmm.
Hı. Tutu. Öldün. Poco. Öldün öldün öldün. Boşuna uğraşıyorsun Poco. yedi kilo olabilirsin. Ama Byron'un zehri... Nasıl? Byron o kadar da güçlü değilmiş. He Byron amca hani öldürürdün?
Oil extract.
Ya da taktiği biz şimdi bir deneyelim. Şöyle tak. Bakalım taktik işe yarayacak mı? Dediğim gibi ben bu taktiği YouTube'da gördüm. Buraya geliyoruz. Bur buraya geldik. İstediğim hangi karakteri almak istiyorsak onun üstüne altı kere basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere bastık. Son, sonra ayarları geliyoruz. Yok ayarlar değil. Ay ayarlar değil de. Buraya geliyor, dükkana geliyoruz. Buradan buraya karakter çık yazıyoruz. Karakter Arkadaşlar yanlış yazdığımı biliyorum. Ee, bilerek öyle yapıyorum. Adam hiç böyle tam olarak böyle yazıyordu çünkü. Bilmiyorum işte böyle. Burada buraya da altı kere basıyoruz. bir, iki, al, ne oldu? üç, dört, beş, altı, yedi, ah, oldu tamam. Sonra, sonra bir daha buraya geliyoruz. İstediğim bir daha istediğimiz karakterin üstüne altı kere basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Gidiyoruz. Oynamasımızı alıyoruz. Mega kutumuzu açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Kartlar çıkmıyormuş. Taktik işe yaramıyor arkadaşlar. Görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Bu, bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz.